Merhaba Berfin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çiçeklerini almayacak mısın? En sevdiklerini seçtim.
Teşekkür ederim. Buyur.
Baban yok mu?
Hayır, işleri varmış, geç gelecek.
O zaman baş başayız, öyle mi? Güzel.
Otursana.
Oturayım. Sen hiç zahmet etme. Ben kendi servisimi kendim yaparım. Sen niye gerginsin böyle?
Belki yemeklerimi beğenmezsin diye.
Yemekleri sen mi yaptın? Hayatım, sen bir şey yaparsın da ben beğenmez miyim? Hı? Nefis olmuş.
Afiyet olsun.
Merak ettim. Leyla ile ilgili anlatacakların neler?
Leyla'yla mı?
Hı hı. Hayatım dedin ya Leyla ile ilgili çok önemli bir şey öğrendim. Sana da anlatmak istiyorum.
Evet.
Ne? Berfin ne oldu?
Ne oldu? Bekle beni.
Çocuklar, bakın hele Vedat bir şey istiyor. Bana bak. İçeri gelin de şu iti bir taşıyalım.
Cancal. Cancal dur yapma.
Seni öldüremeyeceğimi sandın öyle değil mi? Şerefsiz!
Yapma. Yapma.
Seni köpek leşi gibi gömeceğim buraya.
Sen salaksın. Aptalsın sen Cancal.
Aptal ha? Aptal. Sen gidip Cezayir'e söyleyecektin öyle mi? Cancal karına saldırdı diyecektin. Hadi buyur git söyle. O besmele sizin de söyleyemez. Artık öte tarafta birbirinize söylersiniz. Allah'ıma imanıma oradan çıkarıp kafana sıkarım senin.
Sen salaksın. <laughs> Aptalsın sen Cancal, aptalsın. Aptalsın sen Cancal. Sen de var ya 5 yaşında çocuğun zekası yok. <laughs> 5 yaşındaki çocuk kadar zeka yok.
Seni diri diri gömmek istemeseydim çoktan gebertirdim lan.
Sık lan. Sıkma bu adamın ağası sık. Sıkmazsan adam değilsin. Sen de zaten zeka olsa şu sözü bilirdin. İki kişinin bildiği sır değildir.
Ne diyorsun lan?
Diyorum ki sen beni öldürmeye çalışırken Leyla'yı da okkanın altına attığını Erman da biliyor ya. Ne oldu?
Durun lan.
Ya. Besmelesiz kardeşim. Toprağı bol olsun. Erman'a ölmeden her şeyi anlatmış.
Yalan. Yalan söylüyorsun. Gebertirim lan seni.
Gebert lan, gebert. Ama şunu da unutma. Hadi ben sana Berfin için katlanıyorum. Ama Erman çekme. Ya. Erman sana acıma. Sen beni öldürdüğünde Erman kapına dayanır. Ondan sonra artık sen onun uyuşturucusunu mu satıyorsun? Yoksa o seni Cezayir'e mi satıyor? Vallahi o işte bilinmez.
Lan ben kendimden vazgeçmişim. Şu saatten sonra senin gibi bir şeytanla anlaşırsam gebereyim daha iyi.
Baba bırak. Allah'ından bulsun. Ne istiyorsa onu yap lütfen.
Bak. Bak kızım ne güzel konuştu, gördün mü? Aferin Berfin. Akıllı kız bu, senin gibi değil. Dinle bence. Hem bir şey söyleyeceğim bak sana. Biz bu dünyadan göçersek Berfin'i rahat bırakırlar mı? Hı? Soruyorum ya, bırakırlar mı? Hayır. İşte o yüzden ikimizin de ölmesine gerek yok. Tamam. Hadi bakalım çıkar beni buradan. Sonra evimize gidelim. Berfin'cim güzel yemekler yapmıştı, onları yeriz. Sonra da güzel bir aile sohbeti yaparız ya. Ha? <laughs>
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.